Öncelikle sen dostum Shiba Coin aldıysan ve uzun vade bekletiyorsan, al sat da yapıyorsan bu videoyu kesinlikle izle. Videoyu beğenmeyi kesinlikle unutma dostlarım. Çünkü ben Temmuz ayından beridir sürekli söylediğim bir şeyler var. Bakın, Shiba Coin yükselecek, hatta 2-0 atmak bile hayal değil. İnsanların sürekli aklında şu sorular geliyor. Shiba Coin 1 TL olacak mı? Ne zaman yükselecek sorusunun cevabı aslında burada. Şimdi bizim bir hedefimiz vardı. Bak, Shiba Coin 3 Ağustos 2020'de kurulduğundan beridir bu hedef var. Ve bu hedefin kısa sürede zaten bunu yapmamız bile bizim için zaten çok güzel bir şey. Şimdi Dogecoin killer diyerekten yazıyordu. Ne oldu abi? 8 ile 11 arasında bir sıralamada devamlı bir şekilde ilerliyoruz. Ve bizim merkeziyetsiz olmamızda ve projelerin hiçbiri olmaması ve shitcoin olmamamıza rağmen bakın çok güzel bir şekilde yükseldik zaten, tamam mı? Bak buraları unutma abi, çok önemli detaylar. Şimdi shitcoin olmamıza rağmen ve projesiz olmamıza rağmen çok güzel bir şekilde ilerledik. Ve şu an dostlarım artık shitcoin değil, gerçekten de Shiba Coin her coin'e benzemez. Ülke gibi düşünün diyerekten zaten söylüyorum sürekli sürekli. Yani şu anda artık shitcoin falan değil abi. Çoğu en iyi coin'den bile zaten iyiyiz. Ve projelerimiz şu an gün geçtikçe yayınlanıyor. Bak güncellemeler, trifecta olayları. Bak bunlar sürekli sürekli olduğu zaman ne olacak? Sen istediğin kadar nereden alıyorsan al. Yani ben onu bilemem. Burada alsat da onları söylemek istemiyorum ama şunu unutmamak lazım. Bakın her zaman sabredemeyen insan gerçekten de bak sabırlı olan sabredemeyenin sürekli parasını var ya çatır çutur yiyecek. Bir ağaç gibi düşünün, tamam mı Shiba'yı? Böyle gün geçtikçe böyle büyüyor, büyüyor, büyüyor ve sen onun gün geçtikçe meyvesini yiyorsun ve yemeye de devam edeceksin. Çünkü ben böyle bir coin daha önceden görmedim ve o yüzden zaten ben Temmuz ayından beridir sürekli sürekli anlatıyorum. Sürekli sürekli nereye gideceğinden böyle her detaylıca bahsediyorum ki. O yüzden zaten ben bunları bak neden bahsediyorum. Her işlemin bir startı verildiği zaman beni mutlu ediyor. O yüzden zaten kameranın karşısına her zaman geçiyorum. Mesela ne oluyor? Abi yeni geldi. Ekosistem olayları, Trifecta artı Shiba Inu artı Trifecta, anladınız mı? Bunlar böyle gün geçtikçe böyle geldiği zaman, hele ki burada yatan bir Certik onayı vardı. Bu Certik'te onayı verdiği zaman, verdi zaten onayı. Ve ne oldu? Skynet onaylandı. Ondan sonra Shibarium onaylandı ve Shiba Swap artık Certik sayesinde tam böyle güvenilir bir devamlı bir şekilde ilerliyor. Ben zaten demiştim ki artık böyle Shiba Swap'ta da, yani Swap bünyesinde, yani Certik bünyesinde ilk 4'e girdiğimiz zaman Pancake'e eleyeceğiz diyerekten söylemiştim abi. Ve şu anda popülerliğimizi o kadar fazla bir şekilde ilerletiyoruz ki 1 milyondan fazla bir holders'ın gün geçtikçe, hatta bu aralıkta falan bunlar olduğu zaman ki holders arttığı zaman zaten 1 milyonlukta apayrı Shiba Coin'in detayları var. Detaylandırmaya girdiğimiz zaman zaten apayrı bir mevzu dönüyor ama ben şundan bahsetmek istiyorum aslında.
Şimdi 1 milyonluk bir kitleye ulaştık ama şimdi adamlar şöyle diyor. Şimdi 1 milyondan fazla holders'ı herkesi zengin edebilirler mi? Abi 10 katlık para yaptık. Elimizde hala 600 binden 700 binden çoğu coin'den fazlaca bir uzun vade tutucusu olmasına rağmen bu kadar yükseldi. Bunun sebebi aslında insanlar bu olayın rengini, şu küçük resmi gerçekten de kaçırıyor. Neyin ne olduğu çünkü burada yatıyor. İnsanlar bunları bilmiyor. Şimdi istediği kadar holders'ı artsın. Dolaşımdaki arzımızın abi nasıl düştüğünü biliyoruz. Ve onu bilmemize rağmen bir de şöyle bir şey var. Şimdi senin 900 bandı altında alan adamla 5000 bandında heyecanla panik satışı yapan adamın orada elemesi senin, o yüzden zaten burada diyorum ya, burada bir ağacın var senin. Yani bekletirsen bu senin işine yarayacak diyerekten söylüyorum zaten. O mevzu apayrı bir şey ve bu trifecta olayının girmesi, bu ekosistemin böyle büyümesi apayrı, bir de şurada yatan olay apayrı. Holders'lara apayrı bir şey, Dogecoin killer olayı apayrı bir şey. Shitcoin olayını geçmemiz, oradan bir popülerliği kazanmamız, öyle bir döngünün dönmesi apayrı bir şey ve şu anda 950 bin holders olması ve shitcoin olma yolunun gerisini artık böyle atmayı ve artık normal bir token coin'i atma ve coin yolunda ilerlemeye devam ediyor. Tamam mı? Zaten holders'ı da abi arttığı zaman ne oluyor? Chain.org'da bir imzalar, bir kampanyalar, bir artık orada bir dilekçeler hazırlanıyor. Ve holders'ları çok fazla olduğu zaman ne oluyor? Burada Chain.org'da imzalar yani sürekli sürekli burada toplanıyor. Abi burada bak holders'ları bu kadar olduğu zaman bizi kimse eleyemeyeceğini düşünüyorum. Çünkü New York'ta abi bak orada çok fazlaca bir reklamı yapılıyor, tamam mı? Bizim Shiba'nın reklamı her yerde yapılıyor. Eğer ki olumsuz haber olsa, Temmuz ayından beridir olumsuz bir haber olsa ben zaten sürekli sürekli bahsederdim. Ki delist olma olayları çok saçma. Bu bahsettiğim şeyler apayrı bak. Apayrı, delist olma yolu apayrı. Gerçekten de apayrı. Çünkü insanın aklına şöyle bir şey geliyor. Binance, Coinbase Pro, Webal, eToro sayesinde 4000 adet ATM yapıldı zaten, tamam mı? Şimdi bunlar arkadaşlar Shiba Coin'i hiç mi araştırmadı? Robinhood'a bakmayın, gerçekten de Shiba Coin'i aslında popüler olduğu için böyle sürekli sürekli sürüklemeye çalışıyor. Çünkü yaptığı hamleler çok büyük gerçekten de. Şimdi Shiba'yı sokacak, kendi bünyesine soktuğu zaman da ne olacak? Orada anketler, çekilişler falan filan kendi bünyesinde yapacak. Sürekli sürekli hamleler yapacak. Çünkü şöyle bir toplantısı vardı bak. Milkshake tarafından bunlar söylendi zaten, satış tarafından da söylendi ama kendi yaptığı politika, kendi yaptığı toplantı o kadar farklı ki. Şimdi 4 trilyonluk Shiba Coin alınacağına dair ve otomatik kodların orada döneceğine dair zaten kendi bünyesinde sürekli sürekli söyledi. Zaten Coinbase Pro'dan önce yükleyecekti. Şimdi Coinbase Pro'da geri çekiliyordu ama şöyle bir hamlesi vardı. Bak buralar çok önemli. Gerçekten de çok önemli. Şimdi Ayıp. Şimdi Coinbase Pro ne dedi arkadaşlar? Bir nevi böyle boğa sezona girdiğimiz zaman listeleyeceğiz diyerekten söylemişti. Abi şu anda da gerçekten de bakın Robinhood'un yaptığı hamleler de gerçekten de insanın kafasını böyle düşündürüyor. Şimdi içeride %72 oranında bu adamlar zararda. %62 oranında zaten abi neydi? Bakın ellerinde adamlar Dogecoin'i tutuyorlar. Yani bu borsaya girdiğimiz zaman borsayı anlatmamın amacı gerçekten de büyük kazançlar sağlaması. Hani şöyle bir tarih verildiğim zaman analizini, grafiğine baktığım zaman dostlarım verdiğim tarihlerde bu yüzden şaşmadım. Ben sürekli sürekli böyle araştırdığım için bu yüzden hiçbir zaman şaşmadım. Ne dedim? 23 Ekim dedim, 5 Kasım dedim, tekrardan 12 Kasım diyorum arkadaşlar. Şimdi bu 12 Kasım'da yükselemezsek bile şöyle bir şey. Yeni güncellemeler gelecek, yeni şeyler olacak. Ben zaten her zaman söylediğim bir şey vardı. Hiçbir zaman fiyatına, dolaşımdaki arzına bakmayın. Zaten söylediğimden beridir bunları eliyoruz. Yani siz neye bakacaksınız? Burada ne projeler dönüyor? Altyapısı nelerdir? Zaten bir ürünü aldığınızda bile ne yapıyorsunuz? Ürünün böyle nasıl olduğunu, içinde içeriklerine bakıyorsunuz. Tamam, bir shitcoin olarak piyasaya sürüldü. Ama bir shitcoin'den fazlaca bir hamleler yaptığını hiçbir zaman unutmayalım. Hele ki zaten swap bünyesi apayrı bir şey. Bu trifecta olayının yeni yeni inşa edilmesi apayrı bir şey. Ki gaz ücretleri düşmesi, NFT ile birlikte işbirliği yapması apayrı bir şey. Bunları göz önüne alındığımız zaman zaten hani uzun vade bekleyelim mi, alsat yapalım mı, yapmayalım mı sorusunun cevabı zaten bu söylediklerim. Ama şöyle bir olayın aslında kafamızda böyle soru işaretimiz varsa atmamıza yarayan bir şey söyleyeceğim size. Bunlar çok önemli. Şimdi içeride şöyle bir dolaşımdaki arzımızı, yani şurada bahsedeceğim şeyler aslında fiyatının nasıl yükseleceğiyle alakalı, tamam mı? Yüzdeliklerden hesaplayacak olursak, Shibarium'dan şöyle paydalıklardan, ölçeklendirmelerden alacak olursak zaten olayın nasıl böyle döndüğünü anlayabiliriz. Şimdi şöyle bakıldığı zaman zaten dolaşımdaki arzımızdan bir %41'lik bir gitmiş zaten, onu biliyoruz. Ama içeride de balinaların ne kadar bir yüzdelik olduğunu şöyle konuşacak olursak dostlarım, %15'lik bir balinalar var. Şimdi bu adamların hepsi çekilse bile yani ben çok fazlaca bir düşeceğimizi, çok fazlaca bir geri çekilme yapacağımıza inanmıyorum. Çünkü gerçekten de bizi ayakta tutan şeylerin aslında olduğunu unutuyoruz. Ki bu balinaların o yüzden zaten içeriden çıkacaklarını düşünmüyorum. Yani stake işlemi sürekli sürekli böyle yürürlüğe ve devamlı bir şekilde ilerlediği zaman zaten her işlemin %2'lik olduğu zaman %1'inin de yakım işlemi olacağını ve Shiba Coin'i böyle ayakta tutacağını yani burada öngörüsünde bulunabilirim. Zaten Lis'in bu yüzden zaten Shiba Coin'i ayakta tutacağı gibi bir hamlesi var. O yüzden zaten Lis'in çoğu böyle borsaya, OKX borsasına girdi mesela. Çoğu borsaya girdiği zaman bizi daha fazla ayakta tuttuğunu buradan görebiliriz zaten. Şimdi herkesin merak ettiği şey şu. Tamam, swap işlemini artık atalım. Herkesin merak ettiği Trifecta olayından, yani Shibarium'dan, tamam mı? Herkes Shibarium bekliyor çünkü Shibarium'un bize ne gibi katkıları olduğunu insanlar bilmek istiyor. Şimdi 2022 Mart ayında ne oluyor? Madeni paranın basılmasına dolayı bir startını veriyoruz ve 2024'e kadar ne oluyor? Yakımı basılıyor. Otomatik işlemlerin her zaman böyle madeni paraların basılacağını orada unutmayalım. Birinci olarak bu.
Tekrardan şöyle bir konuşacak olursak dostlarım, aslında gaz ücretlerinin bizim için yani düşmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Ki yapsak bile zaten bu bizim için en önemli bir detaylardan biri aslında. Hani şöyle bakıldığı zaman gaz ücretleri düştüğü zaman mesela siz de mesela ne yapacaksınız? Abi o yüzden insanlar stake işleminde mesela Binance'ın stake işleminde komisyonsuz olduğu için stake işlemi yapıyor. Mesela ne olacak? Gaz ücretleri düştüğü zaman adamlar MetaMask'tan, Coinbase Pro'dan sürekli aktaracaklar. Bakın Binance'dan Coinbase Pro'ya aktarıyor, MetaMask'a aktarıyor, oradan swap işlemine aktarıyor. Fazlaca bir gaz ücreti kesiyor. Gerçekten de fazla bir gaz ücreti kesiyor. Buna rağmen ayakta bizi tutuyor. Yani gaz ücretleri az olsaydı zaten Shibarium sayesinde mesela düşecek bunlar. Tamam mı? Startı verildiği zaman düşecek ama tekrardan dostlarım gaz ücretleri düştüğü zaman hem swap işleminde hem de Shibarium'da NFT işlemlerinde mesela daha fazla bu işlemleri yapabileceksiniz. Daha fazla mesela karlar elde edeceksiniz mesela swap işleminde gözüken bunlar. Ben mesela swap işleminde fazlaca bir gaz ücreti ödedim ama şimdi 1-2 aydır sürekli sürekli mesela fazlaca swap işlemini yapıyorum. Gerçekten de hani bir kere ödüyorsunuz zaten, sürekli sürekli ödemiyorsunuz zaten oradan paraları aktarırken ama şimdi gaz ücretleri düştüğü zaman şimdi bu yanılgı ne olacak? O yanılgı oraya da böyle geçecek. Yani bu yanılgı artık bitecek. Buradaki insanlar sürekli sürekli oraya geçecek. Geçtiği zaman da zaten daha fazla bizi ayakta tutacak. Şimdi benim öngörüm en azından gerçekten de bu işlemlerin hepsini böyle bekleyelim. Projeler dahilinde zaten olan şeyler var ama şu trifecta olayını gerçekten de ben kendi adıma gerçekten de yani ben bekliyorum abi. Gerçekten de bu trifecta'nın böyle tam startını vermesi benim gibi hayal gibi bir şeydi. Ve artık böyle verilmesi, bunun gündeme böyle girmesi beni gerçekten de çok mutlu ediyor. Demek istediğim bu işlemler olsun. Sabredemeyen insan da çok fazla olacak. 85 altında, 85 üstünde o aralarda aldığı için insanların morali bozuluyor. Sürekli sürekli bu morali bozuluyor. O yüzden insanların morale ihtiyacı var. Dostlarım dediğim gibi insanlar o yerden aldığı için morali bozuluyor. Her neyse demek istediklerim şunlar. Yüksekten almanın da düşükten de almanın da bir sabırlı olmaya yönlü bir şeyin olduğunu unutmayalım. O yüzden zaten sabredemeyenin, sabreden parasını abi kimse kusura bakmasın yiyecek. Zaten borsada böyle bir şey. Zaten Warren Buffett da şöyle, Warren Buffett abi ben de biliyorum o kelimeyi. Ben de söyleyebilirim. Her neyse dediğim gibi Warren Buffett dostlarım ne dedi? Borsada sabretmek önemli. O yüzden sabredemeyen abi gerçekten de çatır çutur parası yenir. Yani bu olay her zaman dönen bir şey. Telegram'da dostlarım canlı yayın yapıyoruz. Çok güzel canlı yayınlar oluyor gerçekten de. Çekilişe dair, NFT'lere dair NFT alamıyorsanız NFT'yi nasıl alabiliriz? Şimdi NFT olayları da yakın zamanda gelir. Bu gaz ücretleri olaylarından falan filan derken gerçekten de NFT'yi de artık böyle hani bir nevi böyle bekliyoruz dediğim gibi. Onlar hakkında falan konuşuyoruz dostlarım Telegram'da. Çok güzel bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Oraya kesinlikle katılmayın. Ailemize katılmayı unutmayın. Dostlarım dediğim gibi bir videonun daha sonuna geldik. Herkese bol şans. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang.